Evet sevgili dostlar, bugün kısıtlı imkanlarla size bir tavşan videosu çekelim dedik. Şimdi sevgili dostlar, bunlardan bir tanesi hamile zannedersem ama emin değilim. Benim bu konuda pek fazla bilgim yok. Tavşanları yeni aldık, iki haftadır bizdeler. Bugün bunların yeşilliklerini biraz uzağa attık. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Evet. Buraya gelmesini umut ediyoruz. Biraz biraz yelteniyorlar aslında gelmeye. Ee, sizden ricam, eğer bu konuda fikirleriniz varsa bizlerle paylaşmanızı rica ediyorum. Evet. Ben ürkmesinler diye fazla şey edemiyorum, yanaşamıyorum. Evet, geldiler. Hı hı. Yemek önemli. Var mı arkadaşlar bir bilginiz bu konuda? Şekilden anlaşılıyor mu yani hamile olup olmadığı? Bakınız şu yemliğin yanındaki bayağı şişko görünüyor. Diğerlerinin hemen hemen bir buçuk katı kadar. Hızla da kilo almaya başladı. Ben fazla rahatsız olmasınlar diye pek fazla yanlarına gitmiyorum. Bir yemlerini, sularını koyuyorum. Arada bir demeyelim de hemen hemen günlük yeşilliklerine koyuyorum. Bir tavuk, bir horoz var yanlarında. Odanın o diğer köşesinde hep bir yer edinmişler kendilerine. Bu sırtını dönen arkadaşlar var mı bir belirti? İki dişi bir erkek bunlar. Şu anda şu yemliğin oradaki iki dişi, şu tek başına olan erkek. İkisi kırmızı göz, biri normal. Pek de ürkek davranıyorlar. Kaç zamandır burada, iki haftadır buradalar. Odayı pek fazla dolaşmıyorlar. Belli köşeleri sadece kullanıyorlar.
Köşelerine çekildiler. <laughs> Anlaşılan aç değil.